Adalet Kalkınma Partisi iktidar olduğunda çiftçilerin beş milyar lira bankalara kredi borcu vardı. Aradan geçen sürede yüz seksen yedi kat çiftçilerin bankalara kredi borcu arttı. Şu anda dokuz yüz otuz altı milyar lira var. Yine Adalet Kalkınma Partisi iktidar olduğunda dört milyar lira civarında çiftçiye destek veriliyordu. Bugün için çiftçiye yüz otuz beş milyar iki bin yirmi beş yılında destek veriliyor. Ama bu artış otuz üç kat. Olması gereken altı yüz on beş milyar lira iki bin yirmi beş yılında çiftçiye destek verilmesiydi. Çünkü Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre çiftçilere milli gelirin yüzde birinin verilmesini esas alıyor. Ne yazık ki bu verilmedi. Bunun yanı sıra çiftçilerin bankalar olan kredi borçları döngüsünde iki bin yirmi dört yılından başlayarak sorunlar oluştu. Çiftçi icralık olmaya başladı. Gıdada ise doğal olarak çiftçinin içinde bulunduğu olumsuzluk yansıyor ve Türkiye O E C D ülkeler içinde gıda enflasyonunda birinci sırada. Dünyada ise beşinci sıradayız. Bizi geçen ülkeler Arjantin, İran, Haiti gibi ülkeler. Bunların yanı sıra ülkemizde tarım kesiminin artan sorunlarının rafa yansıması tüketiciyi de olumsuz etkiliyor. Keza tarımda istihdam edilen sayısı bakımından da Adalet Kalkınma Partisi iktidar olduğunda genel istihdamın içinde yüzde otuz beş iken bugün tarımda istihdam edilen yüzde on dört buçuğa kadar geriledi. Ülkemizde tarım yanlış yönetiliyor, sorunlar artıyor, çiftçi borçlanıyor, krediyle döngüsünü sağlamaya çalışıyor ve bu süreç yirmi bir üründeki arz açığının daha da artmasına, bunun yanı sıra girdi maliyetlerindeki artış da çiftçinin üretimden uzaklaşmasına neden oluyor.
Tarım kesiminin sorunları derinleşiyor. İklim değişiklikleriyle ortaya çıkan dolu, don, kuraklık, rüzgar gibi olumsuz etkenler üretimi doğrudan sorunlu kılıyor. Bunun yanı sıra Adalet Kalkınma Partisi iktidarları döneminde yeterli oranda verilmeyen destekler çiftçiyi borçlu kılıyor. Son yirmi yılda çiftçilerin borçları yüz seksen yedi kat artmış. iki bin beş yılında beş milyar lira civarında çiftçilerin bankalara, kredi kurumlarına borçları varken şu anda çiftçilerin dokuz yüz otuz beş milyar lira bankalara borcu var. Tarım kredi kooperatifleri ve diğer borçlar da dikkate alındığında iki milyon üç yüz bin Ç K S'li çiftçiden borçsuz çiftçi yok. Krediyle bu işi sürdürüyorlar. Onun için de çiftçiler Eğer sorun yaşarlarsa ürettikleri üründen para kazanamayınca doğal olarak icra yoluyla varlıklarını yitiriyorlar. A K P iktidara geldiğinde istihdam içindeki tarım sektörünün oranı yüzde otuz üçten bugün yüzde on dört nokta sekize kadar geriledi. Kırsal boşaldı, köyler göç verdi, çiftçilik yapanların sayısında düşme oldu. Şu anda Ç K S'li iki milyon üç yüz bin civarında çiftçimiz bulunuyor. Bu veriler ışığında çiftçilik yapmak artık olabildiğince zorlaştı. Bunun yansımaları hiç şüphesiz ki üretimde de gözle görülür biçimde sorunların oluşmasına neden oluyor. Gıda enflasyonunda Türkiye O E C D ülkeler içinde birinci, dünyada beşinci. Bizim geçebildiğimiz ülkeler Arjantin, İran, Malavi ve Haiti. Durumumuz onlardan daha iyi ama gıda enflasyonu olabildiğince yüksek durumda. Çiftçilerin iki bin beş yılında bankalara olan borçları beş milyar iken bugün bankalara olan borçları dokuz yüz otuz beş milyar liraya erişmiş bulunuyor. Çiftçilere verilmesi gereken destek ise iki bin beş yılında toplamda çiftçilere verilen desteğin dört milyar lira olduğu dikkate aldığında bugün yüz otuz beş milyar lira iki bin yirmi beş yılında ayrılan bir destek var. Bu da yüz otuz üç kat artışa tekabül ediyor ki Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre çiftçilere verilmesi gereken iki bin yirmi beş yılı desteği altı yüz on beş milyar lira olması gerekiyor. Bunun yerine yüz otuz beş milyar lira veriliyor. Bu durumda çiftçiler yeterli desteği alamıyor. İklim değişikliği ile ortaya çıkan sorunlar da çiftçilerin üretim maliyetlerini olumsuz etkiliyor. Don olayında bazı tarla bitkilerini ikinci kez ekmek zorunda kaldılar. Bu iki kere gübre, iki kere fide, iki kere ilaç, iki kere işçilik ve iki kere de mazot gibi giderlere neden oluyor. Öyle olunca tarladaki ürünün maliyeti girdi fiyatlarından dolayı artıyor. Bunun aracılar eliyle en az üç dört el değiştirdiği, nakliyenin ve gittiği yerdeki ambalaj dahil farklı giderlerin de üzerine eklendiği dikkate alındığında gıda fiyatları rafta artıyor. Çözüm ithalde aranıyor. İthal getirilen ürünler de Türkiye'deki üretilen ürünlerin üstünde fiyatla satılarak bazıları buradan vurgun vuruyorlar. Çünkü serbest piyasa ekonomisiyle fiyatların kontrolü sağlanmıyor.
Bunun için yapılması gereken Türkiye'de arz açığı olan ürünlerin yetiştirilmesi yönünde bir politika geliştirilmeli. Ayrıca Türkiye bugüne kadar yaptığı tarımla ilgili düzenlemelerle sorunları aşılamadığına göre yeni bir tarım politikası geliştirmeli. Bunda tüm kesimlerin görüşleri alınarak kendi kendine yeten, işlenmiş, dondurulmuş, katma değerli ürün üretebilen ve israfı olmadan ürünü doğru biçimde yönlendiren bir anlayışla sürece bakmak gerekiyor. Kamucu bir yaklaşım, kooperatiflerin üretim öncesi, üretim süreci, üretim sonrasında da yer alacağı yeni bir yapılanmayla ve yeniden kamunun her aşamada çiftçinin, besicinin, üreticinin yanında olacağı bir yaklaşımla bu sorunlar aşılabilir. Gübre ve yemde sübvanse sağlanması, ayrıca mazotta Ö T V ve K D V'nin kaldırılması, bunun yanında çiftçilerin bölgelere göre nerede hangi ürünü yetiştirmeleriyle daha iyi randıman, verim, rekolte alınacaksa ona göre yönlendirilmesi ve bir yıl öncesinden ekeceği ürünle ilgili şekil ve yöntem belirlendikten sonra alım garantisi sağlanarak çiftçi refahının gerçekleştirilmesi sorunların aşılmasını sağlayacaktır. Çiftçi refahını sağlamadan çiftçiliğin özendirilmesi olası değildir ve bu süreç böyle devam ederse gıdada Türkiye daha sorunlu bir döneme doğru yol almaktadır.